Biz sevgili falan değiliz.
Niye ya? Bir saattir burada anlatıyorsun ama o bana bunu dedi, ben de ona bunu bunu dedim diye.
Evet.
E aşkını da itiraf etmişsin.
Öpüşmüşsünüz ayrıca. Onu da atlamayalım.
Arkadaşım öpüşünce direkt sevgili mi olunuyor Allah Allah?
Yani tabii öyle net bir şey diyemeyiz de.
Diyemeyiz tabii. Zaten ben kestaneciye söyleniyordum, o duydu.
Beni çok mutlu ettin biliyor musun?
Şebnem beni çok mutlu ettinmiş. Niye mutlu oluyorsun ya? Sanki mantı açtık adama. Sanki emlakçıyla konuştuk, kirasını indirdik. Kredi çekip tekne mi aldık? Mutlu olmuşmuş.
Ben de jeton düşmedi yalnız. Kainatçığım sende düştü mü?
Yok ben de öyle bön bön bakıyorum valla, hala anlamış değilim.
Ya insan bir seni seviyorum der, bir sana aşığım der, bir aşkını itiraf eder, bir bir şey söyler yani. Öyle baktı, mal mal suratıma baktı. Odun.
Belki içinden söylemiştir.
Pardon?
Belki heyecanlanmıştır, şaşkınlıktan konuşamamıştır çocuk.
Alakası yok. Zaten hata bende. Sen niye ağzını açıyorsun ki? Sen niye söylüyorsun adama, değil mi?
Vallahi bence boşuna kızıyorsun. Selim'in seni sevdiğini hepimiz biliyoruz ki.
Bilmek farklı, duymak farklı arkadaşım. Hayret bir şey. Ayrıca bugüne kadar hep aşk itirafları Şebnem Gürsoy'dan bekleniyordu. Ben aşk itirafında bulundum da ne oldu? Al! Karşılığını alamadım. Şu halime bak ya.
Vallahi ben daha bir şey diyemeyeceğim ya.
Ben de.
Diyemeyeceksiniz tabii. Hayret bir şey. O Selim buraya gelecek.
Ne?
O Selim buraya gelecek. Seni çok seviyorum Şebnemciğim diyecek. Yoksa ben onunla asla sevgili olmam. Bak söylüyorum ha.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltıya geldik Almila'şım.
İyi yaptınız.
Kim gelmiş Almila? Aa!
Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Ee, içeri almayacak mısınız bizi?
Ha, buyurun.
Bunlar ne?
Kahvaltılık, kutlama yapacağız.
Aa, ne kutlaması?
E yani bugüne bugün herkes mutlu, gururlu.
Ya, öyle mi?
Evet, Selim'le Şebnem de konuşmuşlar, aralarını düzeltmişler.
Ya sevgili oldular yani.
Aa, öyle mi?
Öyle. Ee, bu arada siz hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Biz erkekler olarak kahvaltıyı hazırlıyoruz, tamam? Hadi beyler. Hadi Almila'cığım.
Ne yapacağız şimdi?
Vallahi biz hiç karışmayalım. Şebnem kendi konuşsun, değil mi?
Yani.
Selim'e mi bıraksaydık bu işi?
Olmaz. Selim tepesinde görürse daha beter delirir.
Bizi görünce delirmeyecek çünkü. Ya Allah'ım hayatta en sevmediğim şey Şebo'yu uyandırmak, yemin ederim ya.
Aynen. İçinden canavar çıkıyor, canavar.
Bak! Sabahın köründe vır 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 tepemde konuşmamanız gerektiğini size öğretemedim. Ondan sonra Şebnem niye deliriyor? Şebnem niye sinirleniyor? Şebnem niye bağırıyor?
Şimdi biz geldik ama niye geldik bir sor.
Sormayacağım.
Ama sorman lazım.
Sormayacağım arkadaşım.
Selim geldi.
Ne? Nereye geldi? Ne zaman geldi? Nasıl geldi? Niye haber vermediniz?
Şimdi şöyle oldu. Biz aslında soralım dedik önce. Ondan hemen çıktık yukarı, soralım dedik. Çünkü sen şimdi sormadın Kainat, sen de bir şey desene.
Bundan sonra bana bırak gözünü seveyim.
Ya bırak! Ben gideceğim, ona gününü göstereceğim. Bir de kapıma gelmiş. Arsız!
Ama şey, eyvah!
Bekle ya. Surprise!
Niye geldiniz siz?
E, sürpriz kahvaltı için geldik işte.
Kim çağırdı ki size?
Kimse. Sürpriz dedik ya.
Ya aslında biz kutlamak için geldik.
Neyi kutluyoruz pardon? Yani şimdi bir düşünüyorum, bizim bayramlar geçti. Amerikan menşeli olanlar da efendim bir e, Cadılar Bayramı olsun, bir Şükran Günü olsun, bunlar da geçti. Ee, Christmas'a daha çok var. Hayır, birinin baby shower'ı falan mı var? Benim haberim yok. Neyi kutluyoruz acaba şu anda?
Ya biz aslında beraberliğimizi kutlayacağız.
Ne? Hah. Pardon, anlamadım ben.
Ya şimdi Can'la Kainat sevgili ya. Özgür'le Almila da...
Akif.
Akif de artık sevgili ve biz de mutluyuz ya hani.
Yavaş gel canım, yavaş.
Şebnem, bu mektup olayı gibi olmayacak değil mi? Ona dönmeyecek yani.
Yo, niye olsun ki, ben söyleyeceğimi söyledim. Yani bir öpüşme olsun, bir duygusal yakınlaşma olsun, bir aşk itirafı olsun benim tarafımdan. Bunlar hep oldu. Ben bunları inkar etmiyorum ama sonra ne oldu? Ben Taksim'e bindim, evime geldim.
Yani Şebnem?
Yanisi bir şey yok.
Şebnem, ben hiçbir şey anlamadım.
Normal. O zaman bir düşün bakalım bu hikayedeki eksik parça ne? Bu hikayedeki eksik parçayı bul, sonra parçaları birleştir. Ondan sonra bir bak bakalım. Biz gerçekten sevgili miyiz? Biz kavuştuk mu? Biz mutlu muyuz? Bir bunlara bir bak bakalım. O yüzden şimdi hadi bakalım Naş, herkes evine.
Ya çocuklar iki lokma bir şey yeseydi hazırladılar o kadar.
Ayıp olur şimdi, yesinler bir.
Ayıp mayıp yok. Hadi, hadi herkes evine.
Şebnem ne yapıyor?
Sus, hadi.
Hadi beyler hadi.
Ne? Allah. Omleti kim yaptı omleti?
Selim.
Ay canım benim ya. Çok güzel yapmış, eline sağlık vallahi.
Ya Şebocuğum bıraksaydın bir şeyler yeselerdi bari çocuklar. Bak neler almışlar.
Elimizi bile sürdürmediler. Her şeyi kendileri hazırladılar, biliyor musun sen?
Aferin çocuklar. Çok beceriklermiş maşallah. Hadi siz de yesenize biraz.
Benim keyfim kaçtı.
Benim de.
İyi siz bilirsiniz. Anneciğim canım şu siyah zeytini uzatır mısın?
Ya çok affedersin ama merak ediyorum. Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Derdin nedir arkadaşım?
Vallahi ben bugün soruya soruyla karşılık verme peşindeyim. İlk soru. Kainat'cığım, Can sana seni seviyorum dedi mi?
Evet.
Almila'cığım, Özgür'den bozma Akif sana seni seviyorum dedi mi?
Dedi. O bana her gün diyor ki zaten.
Çok güzel. O zaman bana Selim seni seviyorum demeden bizden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kusura bakmasın. Yani omleti de çok güzel yapmış ama olmaz yani olmaz. Hı.
Evet. Bak şimdi abi. Görüyor musun?
Kırmızı gül mü? Sen ciddi misin Özgür?
Evet. Yani söz konusu aşksa kırmızı gülü tek geçiyoruz. Şimdi bunlarla Şebnem'in karşısına çıkıyorsun. Şebnem böyle bir şaşırıyor. Hayran hayran bakmaya başlıyor. Tam o sırada gözlerinin içine bak, tamam mı? Mükemmel bir ses tonuyla ki burası bak çok önemli. Böyle ne çok sert ne çok yumuşak. Böyle tok, biraz da karizmatik. <laughs> Farkında mısınız? Tıpkı benim gibi. Ya.
Özgür. Kardeşim sadede gelelim. Tamam. Sadede gelelim.
Tamam geliyor. Şimdi. Ama bak böyle emreder gibi ha.
Ya.
Kalk. Kalkar mısın?
Al kalktım.
Ha. Şimdi şöyle yapacaksın. Gülleri uzatacaksın. Tut tut. Tutacak çünkü. Şebnem. Hayatımın anlamı. Aşkım. Bir tane. Ben sensiz yapamam. Benimle çıkar mısın? Bak böyle çıkma teklif edeceksin. Çok kolay.
Tut bunları. Tut tut. Tut. Ben öyle saçmalıklar söyleyemem abi. Hiç kusura bakma.
Kardeşim başka bir şey bilmiyorum ben. Böylesini biliyorum. Ha iyi tamam o zaman. Bak bir de şöyle bir şey var. Gel bir. Bir kalk ya. Allah aşkına bir kalk bir.
Özgür, boşuna uğraşma kardeşim.
Vallahi uğraşacağım. Kusura bakma. İstiyorum beraber olun. Bak şimdi. Şöyle olacak. Uzatacaksın. Hiçbir şey söylemeyeceksin. Gözlerini anlat. Anlarsa artık. Sen de gül yani. Bir, bir, o zaman sen söyle nasıl teklif etsin? Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Al bunu.
Hayır, hayır, hayır.
Tut şunu.
Lütfen son şansın.
Özgür, Özgür tut.
Hadi, hadi, hadi.
Özgür.
Ne oluyor be?
Hiçbir fikrim yok.
Hatasını anladı herhalde.
Ben o zaman bir çay, kahve bir şey yapayım. Çok iş.
Ee, duracak mıyız böyle? Zaten cama yapışmışlar. Hı? Kedi gibi bakıyorlar.
Yok. Ben bir şey diyeceğim de.
Evet diyeceksin tabii herhalde. Öncelikle Şebnemciğim bunları senin için aldığımla başlayabilirsin mevzuya.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Ee, ben bunun çok saçma olduğunu düşünüyorum aslında. Yani zaten her şey ortada. Ee, yolunda giden bir şeyler var gibi.
E
Yani illa söylemek mi lazım bilmiyorum.
herhalde lazım Selim, Allah Allah.
Ciddi misin?
Yani.
Yani sana çocukça falan gelmiyor o zaman.
Niye çocukça gelsin canım? Allah Allah. İlişkilerin temeli buna dayanır bir kere.
Enteresan. Yani daha önce hiç böyle bir şey düşünen bir kadın...
Ne? Kadın mı?
Yok kadın değil, kadın değil.
Ne?
Kadın.
Ne? Hangi kadın Selim?
Hayır, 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 hayır. Neyse.
Selim ya.
Şebnem, Şebnem ne olur dur. Dur bir, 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 bir kere de söyleyeyim ben. Bir, bir, bitsin bu olay tamam. Ee, şimdi Madem bu kadar önemli senin için bu eksik parça. Ee, bir date olur, bir bir yerlere gideriz. Ee, beraber beraber bir şeyler yaparız yani. Bir pastane, bir, bir muhallebici, dondurmacı. Yani ne oluyorsa bir oraları da olur tabii. Ya çıkarız. Diyeceğim o ki ikimiz çıkarız. İkili yani. Ee, yani senle ben bir, bir, o zaman da çık, çıkmış oluruz. Yani çıkmak
Selimciğim, Selim, Selim, Selim. İyi misin sen? Senin kafana bir şey mi düştü gelirken? Ne oldu ya? Ha? Ne oldu?
değilim yani. Keşke kafama bir şey düşseydi de daha rahat söyleseydim.
İyi iyi yani bu kadar zorlanıyorsan bunu söylemek için ben hiç durmayayım, içeri gireyim ister.
Yok girme Şebnem. Girme, buraya kadar geldin. Bir kere de söyleyeyim, bitsin bu işkence. Şimdi... Şebnem. Benimle çıkar mısın? Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Niye gülüyorsun şimdi?
Ya ya ilkokul bir ya ya yemin ediyorum ilkokul bir, teşekkür ederim. Beni o yıllarıma geri döndürdün. İstersen teneffüste elimi bırak. Saçımı çek, sakız yapıştır falan. Sonra kokulu silgimi ısırırsın, tepki olur. Ya ne diyorsun Allah aşkına ya. Al çiçeğini al Allah aşkına, çekil şuradan ya. Çıkma teklifiymiş.
Ne oldu? Çatladık meraktan. Ne konuştunuz?
Çatlatacağım şimdi kafanı Özgür. Senin yüzünden rezil oldum kıza. Çıkma teklifiymiş. Ne çıkma teklifi ya?
Ya ne konuşuyorsunuz orada on saattir, hadi anlatsana.
Ya Selim resmen bana çıkma teklif etti ya.
Atıyorsun.
Pardon.
Şebnem. Ben nasıl söylesem... Sen ne zaman gülsen ben de gülmek istiyorum, biliyor musun?
Olmuyor, olmuyor. O ne demek Allah aşkına, sen gülünce ben de gülmek istiyorum. Ne nedir bu?
Hiçbir fikrim yok. Zaten başında söyledim sana bu konularda berbatım diye.
Evet berbatsın. Gerçekten berbatsın. Ama niye biliyor musun? Çünkü duyguya giremiyorsun.
Yapma ya. Senin karşında nasıl duyguya gireceğim abi? Bir söylesene bana.
Merak etme, bende çareler tükenmez. Evet. Evet, şimdi bir daha deneyelim.
O ne ya? Özgür ne yapıyorsun?
Ya ne olacak? Bir de böyle deneyelim. Ne kaybedeceksin hadi.
Aşkım.
Söyle bir tane.
Hayatım.
Efendim aşkım.
Ben seni buraya niye getirdim biliyor musun?
Neden bebişim?
Ya ver şunu. Özgür gözünü seveyim ya. Vallahi asabım bozuldu.
Evet.
Al.
Evet olmadı. Ee, tamam, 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 tamam. Geç, geç, otur be, otur bak şimdi ne olacak bak. Otur be.
Özgür ne olur vazgeçelim ya. Ö- Özgür onlar ne?
Romantik komedi filmi.
Hepsi.
Evet. Bak şimdi bunları izleyeceğiz. Önemli sahnelerini kafamıza kaydedeceğiz, tamam mı?
Özgür vazgeçelim mi kardeşim? Ha? Hadi git bir de Şebnem'le konuş istersen. Olmaz mı?
Hayır. Evet, başlıyoruz.
Ulan Özgür iyi ki abartma dedik. Bir de abart desek ne olacak acaba?
Bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de pırlanta demiş. Ee, ne, ne şimdi bu?
Masa?
Onu görüyorum da keşke göremeseydim yani, bir hipermetrop olsaydım yakını göremeseydim. Ya da bir perde inseydi. Yani Bienal enstalasyonu gibi bir şey olmuş bu. Sanat eseri desem değil, uzaktan seyredeyim desem gönül razı değil. Biz en iyisi yol yakınken dönelim.
Yok gidemeyiz ya, o kadar geldik. Niye gidelim şimdi Şebnem? Hadi otur. Otur lütfen.
Allah kahretmesin. Mersi. Mersi. <laughs> Biz buraya niye geldik Selim'ciğim?
<laughs> Dedim ya Şebnem yemek yeriz diye.
Başka bir şey yok yani.
Başka bir şey... Yani istersen bir şeyler de içebiliriz.
Ha?
Pardon ama biz neyi kutluyoruz?
Ş- şeyi kutluyoruz yani. Bir, e, bir içeceklerimizi alalım, söyleyeceğim.
Selim cevap verir misin ya? Neyi kutluyoruz, neyi? Kal geldi sana.
Ee, şeyi, şey, e, bir bakayım değil mi tadına yani şimdi iyi mi kötü mü bir test etmek lazım.
Çüş.
Şahane, harika. Pardon. Harika. Ulan Özgür, seni bir elime geçireyim. O yüzüğü yedim ama sana da yedireceğim.
Pes. Ee, hani açtın sen yemedin hiçbir şey.
İştahım kaçtı. Şebnem, ben aslında... İyi ki geldik değil mi buraya? Ne güzel oldu.
E sen bir şey diyordun. Sen aslında ne?
Ya şimdi, şimdi biz hep e, böyle çalkantılı bir ilişkimiz oldu bizim biliyorsun. Ama dün akşam söylediklerin çok hoşuma gitti. Yani e, şimdi ben aslında sana <clears throat> bir şey söylemek istiyorum uzun zamandır ama e, bir türlü bir türlü olmuyor yani. Şebnem ben ben seni
Teyze! Ah! Ay buradayız.
aman ne güzel.
Hay Allah ya. Ay bu ne be böyle var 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 var.
Ne oldu?
Aa.
Ne oldu canım?
Ya biz geçen kızlarla eğlenirken bir video çekmiştik de onu herhalde internete yüklemişler. <laughs> Yani like üstüne like, yorum üstüne yorum.
Ha ne güzel.
Vallahi öyle. O yüzden arkadaşlar kusuruma bakmazsanız benim hemen çıkmam lazım. Çünkü kızlara bu haberi yetiştirmem gerekiyor, öyle değil mi? Size doyum olmaz. İyi akşamlar.
Aa, nereye gidiyorsun Şebnem?
Eve gidiyorum, eve, eve. Ayrıca sana da bu gereksiz kiç ve banal yemek için gerçekten çok teşekkür ederim Selim'ciğim. Heh, gitmeden bir de check-in yapayım.
Müfit abim ve teyze hoşlan akşam keyfisi. Hadi ben kaçtım, bye.
Şebnem. Nereye gidiyorsun gerçekten?
Eve. Niye?
Ya bir an öyle masadan kalkınca merak ettim.
Ne yapacaktım? Otur otur sıkıldım bir saattir, bir şey olacağı da yok zaten.
Konuşacaktım ama ben seninle.
Aman! İki saattir de ağzımla bir konuşacağım konuşacağım. Tek bir kelime çıktığı da yok ya. Hayret bir şey, bunu aldım ben. İşimiz gücümüz var herhalde değil mi?
Şebnem, niye zorlaştırıyorsun durumu?
Heh, başa döndük.
Döndük.
Bak canım benim, sen akıllı bir çocuğa benziyorsun. Hatta bence akıllı da bir insansın. Anlamıyor musun? Sen önce bir eksik parçayı bul, ondan sonra gel çemkir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında eksik parça falan yok.
Nasıl yok ya?
Sırf sokaktaki konuşmamız yüzünden yapıyorsun bunu. Bir an boş bulundun, o anın heyecanına kapıldın, bir sürü şey söyledin. Şimdi geri alamıyorsun. Bütün konu bu.
Ya gerçekten hayatımda senin kadar nankör bir çocuk görmedim ya. Ben senin uyuz uyuz davranışlarına öyle tavan yapmış özgüvenine gıcık oluyorum bir kere. Bir de bulduğumcuk gibi biz sevgili olduk deyip kapıma dayanmalar falan. Ne oluyor be? Hayret bir şey. Ayrıca ben niye bu soktu seni tartışıyorum ya?
Çünkü yaptığının ne kadar saçma olduğunu farkındasın. Şebnem, ayrıca sana neler hissettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ayrıca madem bu kadar zorlanıyorsun, söyleyemiyorsun bir şeyleri, bir sıkıntı var demek ki. Yani benimle ilgili bir problemim var. O yüzden bekleme yapma, ticari devam et.